Merhabalar. E, tatil dönüşü akvaryumların son durumlarını gösteriyorum. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki gün oldu bu akvaryumları bırakalı. Akvaryumları planımda tatil yemiyle bırakmak vardı. Öyle yaptım zaten. Yaklaşık on iki on üç gün bu akvaryumlar tatil yemiyle durdu. Normal şartlarda on beşinci on altı gün, on altıncı günde gelecektim. bir iki gün balıklar idare eder diye düşünmüştüm ama bir şekilde buraya gelemedim ve akvaryumlar on iki on üçüncü günden sonra yaklaşık on gün boyunca yemsiz kaldılar. Yemsiz kalan akvaryumlar beni tedirgin etti aslında ama, e, kamerayla bunları takip ediyordum. Ölenin, ölen balığın olmadığını oradan biliyordum ama balıklarım bazıları, e, maalesef yıpranmış, bazıları zayıflamış. Onun dışında balıklar dayanmışlar. Biraz bitkileri görüyorsunuz. Ya onlar yaptı ya bitkiler kendisi kendini bıraktı. Yukarıda bitkiler birikmiş. Bakın kopanlar var şu bitkiden. Şu bitkiden kopanlar olmuş. Onun dışında yosunlar var camlarda. Çok normal. Ama ölen yok. Dişiler birazcık, buradaki dişiler birazcık zayıflamış. Gelişimleri durmuş tabii normal olarak, doğal olarak. Erkeklerde pek bir problem yok gibi gördüm. Ve yaklaşık beş altı tane yeni karides gördüm. Bu yeni karidesler, e, çok küçük küçüktü giderken. Buradaki mosların arasındaydılar ve sayıları artmış. Bu da güzel bir şey. Mavi renkli olanlar var, koyu renkli olanlar var. Bakın şurada da var bir tane. Farklı renkli karideslerimiz çoğaldı. Bu da bir ilk oldu bizim için. Daha önce karides üretmeye çalıştığımda başarısız olmuştum. Burada karidesler artmış. Yani ben yokken de artmaya devam etmiş. Bu tarafta da hiçbir kayıp yok. Bir su değişimi yapacağım şimdi. Güzel bir su değişimi. Bütün eşyaları, bütün her şeyi yıkayacağım. Burada da yeni balıklar var. Bakın gittiğimde olmayan balıklar var. Ee, doğum olmuş. Yüksek ihtimalle şu beyaz ve şu siyah yukarı doğru çıkan dişi doğum yapmış olabilir. Şu anda da şu balık galiba doğum yapacak. Onun da birkaç günü var gibi. Akvaryumlar bu şekilde. Suları azalmış gördüğünüz gibi sıcak havalarda. Işığı belli aralıklarla yakıyordum biliyorsunuz şuradaki sayaçlı prizden.
Akvaryumlar yirmi bir yirmi iki gün bu şekilde dayandı ama bir daha bu riske girmek istemiyorum. Onun için elimde bulunan şu otomatik yemliği birine ve yeni aldığım şu daha büyük olan otomatik yemliği de birine takacağım. Bu otomatik yemliklerle daha güvenli bir şekilde bunları bırakacağım ve kamerayla takip etmeye devam edeceğim. Şimdi ben su değişimi yapacağım. Su değişiminden sonra kısa bir şey daha çekerim. Belki bunu eklerim. Belki ayrı bir video yaparım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.